Merhaba, bugünkü programın başlığı Sosyalist Teoride Alışkanlığın Gücü. Aslında başka bir programı düşünüyordum. Başka bir başlıkla, başka bir konuda program düşünüyordum. Ee, bu program e, okuduğum bir kitaptan aklıma geldi. E, Almanca bir kitap. Max e, Planck als Philosoph, yani felsefeci olarak Max Planck. Daha önceki programlarda da bahsetmiştim. Kuantum teorisinin kurucuları aynı zamanda felsefeci durumundalar. Çünkü zamanın felsefecileri bu teoriyi anlamıyorlar. Anlamadıkları teoride e, fikir yürütmeye kalkınca da saçmalıyorlar doğal olarak. O yüzden de e, kuantum teorisinin felsefesi, felsefesinde başlangıçta bunu, bu teoriyi kuranlar yapıyor. Şimdi e, şeyi bahsedersek, hani kuantumun bulucusu, kuantum adı verilen o çok küçük parçacığın bulucusu Max Planck. Aslında bu parçacık şöyle demek lazım. O güne kadar fizikte sürekli olarak şu gözlemlenmiş ve bunun her alan için geçerli olduğuna inanılmıştır. Enerji sürekli bir şekilde yayılır. Yani enerjinin yayılmasına kesinti yoktur. Max Planck başka bir şey gündeme getiriyor ve bunu önce matematik olarak buluyor. Daha sonra bu deneylerle doğrulanıyor. Enerji çok son derece küçük. Tabii bizim göreceğimizin çok çok ötesinde son derece küçük parçalar halinde yayılır. Yani enerji belli bir oranda birikir, o parça halinde yayılır. Aynı ışık da mesela bu şekilde kuantum denmiyor buna, foton deniyor. Foton denen çok küçük parçacıklardan ilişkinde bu ışığın enerjisini aynı zamanda şey yapar, verir. Yani Max Planck'ın yaptığı buluş o güne kadarki genel inancın, alışkanlığın, alışılmış inancın dışına çıkan bir olay ve işte kuantum olayı, kuantum mekaniği olayı da böyle başlıyor. Bu arada belirteyim, daha önceki programlarla ilgili olarak karıştıran bazı arkadaşlar oldu. Kuantumla kuantum mekaniği birbirine ayrı şeylerdir. Kuantum, enerjinin çok küçük birikmiş parçacığının adıdır. Kuantum mekaniği bir bilim dalıdır. Bunun bir hayli gelişmiş halidir. Yani bu ikisi birbirinden farklı şeylerdir. Ama tabii birbiriyle yakından ilişkili. Ve çıkışı da e, alışkanlığın, yıllardan beri süren alışkanlık, bazı alışkanlıklarının değiştirilmesi, hayır bu böyle değildir denilerek başka bir yola gidilmesi ve buradan bambaşka bir bilim dalının ortaya çıkmasıdır. Şimdi benzer bir şey sosyalist teoride fazlasıyla geçerli.
Buna şuradan başlayalım. Sosyalist ülkelerde işçiler. Şimdi biz hep kapitalist ülkelerde işçilerin durumunu biliyoruz. İnceledik. Geçmiş işte Marx olsun, Engels olsun, Lenin olsun kapitalist ülkelerdeki işçilerin durumlarını hep gündeme getirdiler, incelediler. Ve sosyalist ülkelerde, geleceğin sosyalist ülkelerinde işçilerin kapitalist ülkelerdekinden daha iyi olacakları daima varsaydılar. Ne demek bu daha iyi olmak? İş disiplini daha yüksek, daha çalışkan, daha özverili işçiler olacak sosyalist toplumlarda. Daima bu şekilde düşünüldü. E, hatta işçi sınıfının disipliniyle ilgili olarak Lenin işte meşhur Alman Posta İdaresi'nin çalışmasını verir. Tabii bu kapitalist ülkelerle ilgilidir. Alman Posta İdaresi Lenin'in zamanında, yani bin dokuz yüzlü yılların başlarında gayet dakik, gayet temiz, gayet düzenli olarak çalışır. İşte der, işçi sınıfı budur ve bu sosyalist ülkelerde, sosyalizm döneminde de devam edecektir olarak varsayılır. Bugüne kadar ben yani Türkiye'deki yazında, sol yazında sosyalist ülkelerdeki işçiler gerçekten böyle midir sorusunu sorulduğunu hiç görmedim. Belki ben kaçırmışımdır, olabilir. Fakat genelde böyle bir soru yoktur. Daima şu varsayılır. Sosyalist ülkelerdeki işçiler, fabrika işçileri, kapitalist ülkelerdeki fabrika işçilerinden daha disiplinli, daha çalışkan, daha özverilidirler. Pratik bize tam tersini gösteriyor. Ve bu sadece bir ülke için geçerli değil. Yani Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nde böyle, Bulgaristan'da böyle, Romanya'da böyle, Arnavutluk'ta böyle. Bütün sosyalist ülkelerde böyle bu durum. Yani çok sayıda işçi canı istemediği zaman işe gelmez. İşe geç gelir, erken çıkar. Bazıları işe sarhoş gelir. İş yerindeki malzemeyi hoyratça kullanır. Ve iş yerinden sık sık malzeme götürür. Bunlar evinde tamiratlar yapar. Hatta bazı işçiler evlerini iş yerinden götürdükleri malzemelerle yaptıklarını daha sonra açıklamışlardır. Gülerek ve övünerek. Vaziyet böyle. Bunu değişik ülkelerde, yani işte bin dokuz yüz doksanlı yıllarda, iki binli yıllarda sosyalizm döneminde fabrikalarda çalışmış insanlarla konuşan bir sürü insan size anlatabilir rahatlıkla. Tabii bunlar sadece anlatım. Bununla ilgili bize bilgi lazım. Bu da tabii biraz zor iş.
Bugüne kadar bu konudaki bilgiyi bir tek Bulgaristan'la ilgili bulabildim. Ve bunu Bulgaristan'la ilgili kitabımda bağlantısını şeyde vereceğim. E, videonun tanıtımında vereceğim. Kullandım. Bu Almanca bir kitap. İngilizce'de bu kadar ayrıntılı bir şey yok. Bir e, yani bilgi bulamadım. Burada şu söyleniyor. Esas olarak Bulgaristan ele alınmış ama Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nde bazı atıflarda bulunuyor. Bulgaristan'da bir iş yeri değiştirme oranı oldukça yüksek. yüzde on ile yirmi arasında. Bu çok yüksek bir rakam. Çünkü işçi iş, bir iş yerine bırakıp başka bir iş yerinde çalışmaya gittiği zaman önce o iş yerinde yani bir alışması gerek. Öğrenmesi gerek. Ee, yaklaşık bu arada on gün şeye gidiyor. Ne derler, boşa gidiyor. Yani boş iş günü oluyor. Doğru düz bir üretim yapamıyor. Keza bunun dışında işte işe sarhoş gelme, işe disiplin, işte disiplinsiz davranma vesaire vesaire gibi bir sürü şeyler var. İş yerinde dalga geçme, çok sayıda olay var böyle. Şimdi bunlara karşı peki ülkedeki komünist partileri önlem almıyor mu? Gayet tabii alıyor. Bulgaristan Komünist Partisi bu konuda sık sık toplantılar yapıyor. Merkez Komitesi kararları çıkarıyor. E, iş yerinde işte iş verimliliğinin yükseltilmesi için kararlar alınıyor. Fakat bunlar hayata geçemiyor bir türlü. Ya da karar almak baş bir şeydir. O kararı uygulamak başka bir şeydir. M K kararı alıyor. Ama fabrika yönetimleri kararı küçük bir bölümle hayata geçiriyorlar. Niye? Ciddi bir işçi sıkıntısı var. Sosyalizmde herkes çalışıyor. Yani mesela Bulgaristan'da bin dokuz yüz yetmişli yıllarda erkek nüfusun, çalışabilir erkek nüfusun yüzde doksanı, çalışabilir kadın nüfusun yaklaşık yüzde sekseni çalışıyor. Yani bu şey demek yani full employment, yani tam çalışma demek. Dolayısıyla bir fabrikadan şu veya bu nedenle ayrılıp başka yerde hemen iş bulabiliyorsunuz. İş bulmak hiç sorun değil. Bir fabrika hoşunuza gitmiyor. Diyelim burada fazla disiplin var. Burada daha sıkı çalışma var. Yok, bu yaramaz burası bana diyorsunuz. Gidiyorsunuz başka yerde iş buluyorsunuz. Daha gevşek olan başka bir yerde pekala iş buluyorsunuz. Ve fabrikadaki yöneticiler de işçileri kaçırmamak için onları fazla sıkmamaya özellikle dikkat ediyorlar. Adam canı sıkılırsa çeker gider. Düşün ki, düşünün ki e, Kremikovci gibi e, büyük, Balkanların en büyük metal fabrikasında Bulgaristan'da işçi ücretleri normal işçi ücretinden yüzde on kadar daha fazla. Burada bile işi bırakma eylemi, yani işi bırakıp başka yere gitme eylemi epeyce yüksek. yüzde on dört civarında. Bu çok yüksek bir rakam. E şimdi az buçuk tecrübe kazanmış işçi iş yeri, işi bırakıp gittiği zaman yerine tabii daha acemi olan geliyor. Onun işi öğrenmesi zaman alıyor vesaire vesaire. Yani biz bugüne kadar hep şunu düşündük.
Evet, sosyalist ülkelerde ileri teknoloji yok. Teknoloji kapitalist ülkelerdekine göre daha geride. Bu geri teknoloji işte üretimde değişik sorunlar yaratıyor. Üretimin pahalı olmasının önemli bir nedeni oluyor. Tek neden bu değil ama. Tek, bir başka neden işçilerin durumu. İşçilerin son derece disiplinsiz olmaları, resmen dalga geçmeleri. Hatta bir Bulgar işçisinin şöyle bir deyim var. Biz iş zamanında dinleniriz, işten çıktıktan sonra çalışırız. Yani ev işlerini yaparız, fabrikada aldığımız malzemeleri evde kullanırız, arabayı tamir ederiz vesaire vesaire. Böyle bir durum var. Peki dediğim gibi bu niye oluyor? Ana mesele şu. Yedek işçi ordusu yok. Sosyalizmde olmaz zaten. İşsiz insan yok. Dolayısıyla her yerde işçiye ihtiyaç var. E, o zaman da yani iş ciddiye almıyor insanlar. Bu konuda e, şu kitabı önereceğim size. Türkçesi var. İngiliz İşçi Sınıfının Oluşumu. E P Thompson'ın kitabı. E, yaklaşık herhalde bu kaç bin sayfa filan bir kitap. İngiliz işçi sınıfının nasıl oluştuğunu anlatıyor. Ve burada çok önemli şeyler anlatıyor. Onun özetle söylediği konu şu. İş yerinde disiplin, yani fabrikalarda disiplin, ancak işçinin bütün hayatının disiplin altına alınmasıyla mümkündür. Sadece fabrikada disiplinle bu iş olmaz. Yani işçi bütün hayatını fabrikadaki çalışmasına göre düzenlemek durumundadır. Sabah yedide iş başında olacağım, demek ki şu saatte yatmam gerekiyor. İşe dinlenip gitmem gerekiyor. O zaman evliysem e demek ki e, ne derler e, eşimle birlikte hafta sonunda olacak. Hafta içinde olamaz. Vesaire vesaire, böyle her şey tümüyle fabrikadaki çalışma saatine, onun ritmine göre ayarlanıyor. Bütün hayat. Alışveriş diyelim cumartesi günleri yapılıyor. Başka gün çünkü hem kadın ve erkek ikisi de işçiyse eğer yorgun oluyorlar, hem de zaman yok yani. Dinlenecek zaman yok. Dinlenmeleri gerekiyor. Şimdi sosyalizmde bu ortadan kalkıyor. Bu iyi bir şey. Çünkü yani İngiltere'de işçi sınıfının oluşumunda ve bunu zorla hayata geçiriyorlar. Ciddi bir polis zoru uygulanıyor. Çünkü insanların bütün hayatını disiplin altına almak, sadece fabrikayı değil, fabrika dışındaki hayatını da disiplin altına almak ve bütün hayatı iş yerinde yapacağı işe göre ayarlamak kolay iş değil. Bunun için ciddi bir şekilde zor kullanılıyor. Ve bütün bir hayat disipline ediliyor. Şimdi sosyalizmde bütün hayatın disiplinin altına alınması olayı yok. Ya da bütün hayatın iş yerinde yapılacak işe göre düzenlenmesi olayı yok. Bu iyi bir şey. Bunun kaldırılmış olması.
İşsizliğin olmaması iyi bir şey. Dolayısıyla yedek sanayi ordusu denen ordunun bulunmaması iyi bir şey. Ama bunlarla iş yerinde disiplin sağlanıyordu. Kapitalizmde böyle. Yani kapitalizmde işsizlik baskısıyla, işten çıkarılıp aç kalma baskısıyla iş yerinde disiplin sağlanıyor. Sana emredildiği gibi çalışmazsan eğer veya öngörüldüğü gibi çalışmazsan eğer işini kaybedersin. Bir de biraz zor iş bulursun. Kolay değil. Yani kapitalizmin büyük boom dönemlerinde ki yani kısa dönemlerdir, E, iş bulmak öyle kolay değil. Yedek e, şey var. Yani işsizlik ordusu var. Şimdi bunlar iş yerinde disiplini sağlamanın araçları olarak gündeme geliyorlar aynı zamanda. Sosyalizmde bunlar yok. Olmaması iyi bir şey. Ama bunlarla sağlanan bir iş disiplini var kapitalizmde. Sosyalizm kötü olanları kaldırdı ama bunların yerine iş disiplinini sağlayabilecek başka şeyler koyamadı. Merkez Komitesi kararlar alıyor. Alsın efendim, ne olacak yani? Alsın. Hayata geçemiyor bu kararlar. Dediğim gibi karar almak bir şeydir. O kararı yapmak başka bir şeydir. Yok, olmuyor. Ya da yeterli kadar hayata geçmiyor. İşte değişik kısıtlamalar getiriliyor. Mesela bir iş yerinde e, uzmanlık eğitimi gören, yani kalifiye işçi olan insanlar daha sonra iki yıl o iş yerinde çalışmak zorundadırlar gibi me- bir mecburiyet getiriyor. Bunların hepsi belli oranda iş disiplini sağlıyor. Fakat büyük oranda bozukluk devam ediyor. Ve dediğim gibi bu öyle bir iki ülkede geçerli değil. Bu Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nde ayrıntılı olarak incelediğim Bulgaristan'da, bir oranda inceleyebildiğim kaynak az olduğu için Romanya'da, bu kadar ayrıntılı inceleyemediğim kaynaklar az çünkü Arnavutluk'ta, bu her yerde geçerli. Bunlar her yerde var. Yani sosyalist sanayinin, sosyalist ekonominin bu çok ciddi bir sorunu ve sosyalizmde verimliliğin düşük olması, sosyalist üretimin dünya piyasalarında yapılan benzer üretimlere göre pahalı olmasında sadece teknolojik geriliğin payı yok. Aynı zamanda verimsiz çalışmanın, işi ciddiye almamanın, işte dalga geçmenin, işçi verimliliğinin, emek verimliliğinin çok düşük olmasında ciddi bir rolü var. Evet, emek verimliliği düşüklüğün bir nedeni teknolojik gerilikse diğer nedeni de işin pek ciddiye alınmamasıdır. Böyle bir durum var ortada. Buna dikkat etmek gerekiyor.
Yani dediğim gibi bulabildiğim kaynaklarla bunları anlatmaya çalıştım. Özellikle sosyalizmden kapitalizme geçiş, Bulgaristan ve Romanya örneklerine bunu belirttim. Arnavutluk bin dokuz yüz on iki bin dokuz yüz doksan iki kitabında bunu belirttim. Arnavutluk için kaynak az. Ama hani verilen kaynak yetiyor. Çünkü öyle Bulgaristan'la çok da farklı bir ülke değil. Yani bakmayın onların birbirlerine birinin revizyonist, birinin bilmem e, yok sosyal emperyalist şudur budur demelerine, sosyalizm olayı büyük oranda birbirine benziyor. Mesela Bulgaristan'la Arnavutluk'ta. Öyle arada aman aman büyük bir fark yok. Vaziyet bu. Yani bir şeyleri ortadan kaldırdınız. Yedek sanayi ordusu kalktı. İşsizlik ortadan kalktı. Bütün hayatın fabrikaya, fabrikadaki iş saatine göre düzenlenmesi, disipline edilmesi ortadan kalktı. Kalkmasa bile büyük oranda gevşedi. Bunlar iyi şeyler. Ama bunların yerine konan şeyler iş yerinde disiplini sağlayamadı. Bunları yapmakta yeterli olmadı. Diyeceksiniz ki işçilerin bilinci düşük. Ya yapmayın diyeceğim ben de size. Yani anaokulundan başlayarak sosyal eğitim var. Bütün ülkelerde var bu. Yani Sovyetlerde var, işte bilmem Bulgaristan'da, Romanya'da, Arnavutluk'ta, aklınıza bütün, bütün ülkelere sayın. Hepsinde var. Bu var. Sosyalist eğitim, sosyalist bilinçlendirme vesaire bir sürü şey var. Ama zorlayıcı etkenler yok. Ve toplumu da sürekli bir şekilde teyakkuzda tutmak mümkün değil. Mesela diyelim ki düşman saldırmış, Nazi orduları Sovyetler Birliği'ne girmiş. E tabi fabrikalar bir çalışıyor ki bildiğiniz gibi değil. Yani insanüstü bir gayretle üretim yapıyorlar. Ama bu olağanüstü bir durum. Yani insan her zaman hayatının her döneminde olağanüstü durum yaşamaz. Yani normal rutin hayatta bir disiplin olması lazım. Bu rutin hayattaki iş yerinde disiplin sosyalist ülkelerde işte bizim zannettiğimiz gibi değil. Yani ben bunun bir örneğini şeyde görmüştüm. bin dokuz yüz seksen beşte Moskova'ya gittiğimde görmüştüm. Ee, yani böyle hayretler içinde kaldım. İşte Gençlik Festivali'ne gittik. altmış kişi. Ee, fotoğraflarımızı çektiler. Fotoğrafları kesip bir kimlik yapıp ona yapıştırıp işte bize veriyorlar. Ya dört kişi altmış kişinin işini altı saatte bitirdi. Almanya'da iki kişi üç saatte yapardı bu işi. Niye o kadar yavaş çalışıyorlar ki bu kadar olabilir yani. Yani artık böyle seyrederken insanın içine sıkıntı geliyor. Tamam, bu sonuçta memurun yaptığı iş. Ama başka yerlerde bundan çok farklı bir durum olmasa gerektir. Ve orası Sovyetler Birliği'nde Moskova bizim gördüğümüz en iyi yer. Yani mutlaka çok daha kötü yerler var ve oralardaki vaziyette hiç de iyi değil. Yani şunu kendimize sormamız gerek. Evet, Marx, Engels ve Lenin'de kapitalist ülkelerdeki işçi sınıfı incelenir. E doğal olarak sosyalizm yok çünkü. Ve sosyalist, geleceğin sosyalist toplumunda işçi sınıfının en az kapitalist ülkelerdeki kadar verimli üretim yapacağı, çalışkan olacağı, iş disiplinine sahip olacağı varsayılır. Gerçek böyle değil. Yani bununla ilgili olarak bilgi bulmak e, pek kolay değil. Fakat yapılmış araştırmalar var ki özellikle bu Bulgaristan'la ilgili çok ayrıntılı bir araştırma var. E, bunu işte yazdığım bir kitapta da belirttim. Arnavutluk'la ilgili var. Onu da belirttim kitapta. Referanslarını vereceğim. Çin, Deng Xiaoping döneminden başlayan reformlarla, bin dokuz yüz seksenli yıllardan başlayan reformlarla belli oranda işsizliği yeniden gündeme getirdi. Başka türlü iş gücünü disipline etme şeyini bulamadılar. Bu çok ciddi bir sorun olarak yani sosyalizmin, sosyalist ülkelerin geçmişte karşısında vardı ve bundan sonra da bu sorun var olacak. Bunu bilelim. Ve zannetmeyelim ki yani kapitalist ülkelerde işçiler böyledir. Sosyalist ülkelerde de işçiler, fabrika işçileri en az bunun kadar iyi olacaklardır. Bu kadar çalışkan, bu kadar disiplinli olacaklardır. Öyle değil. Hiç öyle değil. Ha, olağanüstü dönemlerde olabilir. Çok daha iyi olabilir. Bu mümkündür. Olmuştur da. Ama olağanüstü dönemler gelir ve geçer. Yani günlük rutin hayatta bu yok. Ve biz de üzerinde düşünmemiz gereken günlük rutin hayatta bu iş nasıl yapılır? Bu konudur. Evet, bugünkü program burada sona eriyor. Bir dahaki programda buluşmak üzere diyelim.